Şimdi
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte maç yapacağız.
5'te bitiyor bu arada.
Hayır kanka, onda bitsin.
5'te bitsin. Ama çok uzun sürer video.
Yok, benim için uzun sürmez.
Hop hop hop. Hayır. Hoppa hop.
Arkadaşlar, ilk gol benden gibi gidiyor.
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar elime alabilirdim, nasıl almadım?
Arkadaşlar, ondan çıktı, kafayla tamamlayabilirim.
Hayır. Arkadaşlar bunu yapamayız. Ben de böyle basarım o zaman.
Kaan, öyle yasak aga.
Tamam, öyle yasak o zaman. 31. saniyedeyiz.
Gol!
Hayır ya.
2-0.
Çocuk saniyesinde 31 saniyede 2 gol attı.
Maç onda yeter.
Gol!
Maç onda.
Gol! Kaçıncı saniye? Uy! 42'de attım. Hop. Geri. Geri tepti. Hoppa geçtim. Hoppa. Hop hop hoppa hop. Hoppa. Hoppa hop. Hoppa. <laughs> İşte geçiririm böyle.
Arkadaşlar, temin biz alıştırma maçı yaparken Kaan bana bir şut çekti. Ben topu tam çizgiden böyle kurtardım.
Evet. Rovaşa'da da çektim. Alttan vuruyorum ben hep. Göstermeyelim arkadaşımızı. Oo. Kafa kafa. Aha attım.
Aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar elini...
Evet arkadaşlar, taca çıktı.
Arkadaşlar şimdi biraz sıkıntı oldu.
Hayır.
Yes be, çıkardık.
Arkadaşlar, koşacağım, neden öyle benim topu?
Hayır. Sıyırdık. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyor. Top kaçıyor. Arkadaşlar topu görmeniz lazım. Arkadaşlar topu görürsünüz.
Gol!
Harika. Arkadaşlar ya. Nasıl? Arkadaşlar şimdi basıyorum. Oy! Fena. Bu arada tabletle çektiğim için birazcık zorlanıyoruz arkadaşlar. Kafama takmadım kamerayı. Hop.
Arkadaşlar, bu maç almayı deneyeceğim.
Uy!
Gol lan.
Çok iyi geçirdim arkadaşlar. Konuşmaya çalışıyorum hep. Çok dikkatli olmam lazım. Başladım. Şimdi. Hoppa! Şimdi bastım.
Elime aldım arkadaşlar.
Tüh be. Şimdi başlıyoruz. Hoppa. Oy!
Lütfen bir gol.
Oy! Gol değil, gol değil, gol değil. Oy! Hadi. Arkadaşlar maç bitti. Kaybettik.